Hoş geldiniz. Galatasaray Demir Grup Sivasspor mücadelesi sonrasında teknik direktörümüz Sayın Domenec Torrent'in basın toplantısı. Önce kendisi bazı açıklamalar da yapacak, sonra da soru cevap devam edeceğiz. Buyurun hocam.
Hará unas explicaciones y luego.
Sí. Lo haré rápido porque estoy muy cansado de dar explicaciones y quiero que preguntéis vosotros.
Çok hızlı bir şekilde yapacağım çünkü sürekli açıklamalar yapmaktan yoruldum. Onun yerine sizin soru sormanıza izin vereceğim.
Sabíamos contra qué equipo jugábamos, muy agresivo, muy de hombre a hombre.
Nasıl bir takıma karşı oynadığımızı biliyorduk. Çok agresif, birebir, adam adama.
Agresividad bien entendida.
Yani iyi manada agresif.
Creo que la primera parte no hemos interpretado bien ni la salida de balón ni cómo queríamos jugar.
Bence ilk yarıda top çıkışı da dahil olmak üzere iyi bir şekilde anlamlandıramadık oyunu.
Y estoy especialmente disgustado porque damos mucha información sobre el rival
Özellikle memnun değilim çünkü rakip hakkında birçok bilgiye sahiptik.
y les dijimos a los jugadores que el 70% de los goles los marcan centrando balones desde los laterales o el extremo. Esto ha pasado en el primer gol.
Bekler veya açık oyuncuları tarafından, kanat oyuncuları tarafından gelen ortalarla %70 gole sahip olmuşlar.
Hoy Jordi Guerrero, que hace balón parado, les ha dicho que marcan muchos goles, no en córners directos y faltas, sino en segundas jugadas.
Bunu söyledik biz oyunculara.
Segundo gol.
Jordi Guerrero da duran toplarla ilgili hocamız aynı şekilde dedi. Duran toplardan doğrudan değil fakat dönen top üzerinden ikinci topta çok gol atıyorlar.
Bueno, ya el tercer gol creo que lo ha visto todo el mundo, ha sido muy afortunado, quería centrar y la ha metido dentro.
İkinci gol de bu şekildeydi. Üçüncü gol ise şans eseriydi diye düşünüyorum.
Pero durante todo el partido hemos jugado muy, muy desordenados.
Fakat bütün maç boyunca gerçekten çok çok düzensiz bir şekilde oynadık.
Todos por dentro, nadie por fuera.
Herkes içeride, kimse dışarıda değil.
Y hemos jugado más con el corazón que con la cabeza y esto a mí no me gusta.
Ve aklımızdan ziyade kalbimizle oynadık. Bu da benim hoşuma gitmiyor.
Yo creo que es bastante el resumen, la primera parte del anterior partido en Altay, que fallamos muchas ocasiones, y hoy el resumen de toda la temporada de Galatasaray,
Bence Altay maçında ilk yarıyla bugünkü sahada gördüğümüz Galatasaray bu sezonun özeti niteliğindeydi.
que necesita mucho para marcar y poco para que le marquen.
Çok fazla pozisyona ihtiyaç duyuyor gol atabilmek için ve çok az pozisyon yakalayan rakipten gol yiyebiliyor.
Y ahora os dejo preguntar porque estoy muy cansado de hablar tanto.
Çok konuştuğum için yorgunum. Size bırakacağım. Soru sorabilirsiniz.
Serdar Bey.
A Spor Serdar Kelleci. Galatasaray oyuncularında bu doğaçlama oyun bir süreklilik haline geldi. Yani siz sürekli stoperlere, savunmaya öne çık diye Torrent sürekli talimat verdi. Diğer tarafta Emre Kılınç'ın ilk yarıda yaptığı bir ön alan baskısı var ama arkasında kimse yok. Destek veren kimse. Yani tek başına gidiyor. Bu istem dışı körlük var Galatasaray'da oyuncularda bazılarında.
Hay muchos juegos que están improvisando los jugadores, que por ejemplo durante el partido Domenec Torrent ha dicho que los defensores van más alta y por ejemplo Emre ha hecho unas jugadas y a su espalda no había nadie cuando presionaba.
Bu nasıl giderilebilir?
¿Qué tipo de solución
Totalmente de acuerdo, hemos hablado en el descanso que tú puedes defender de dos maneras, o todos bajos, pero todos, como el día, por ejemplo, del Barcelona,
İki şekilde savunma yapılabilir. Ben devre arasında da bundan bahsettim oyunculara. Ya Barcelona'ya karşı yaptığımız gibi geride olacak ama hep birlikte geride olacak.
o si decidimos apretar arriba, la línea defensiva tiene que estar mucho más arriba. Habían 50 metros de distancia entre líneas.
İleride baskı yapacaksak eğer de bu sefer savunma hattının ileride olması gerekiyor.
Es imposible jugar bien de esta manera.
Arada belki 50 metre vardı.
Yo es el partido que me reconozco menos como entrenador en estos partidos porque no es lo que habíamos preparado.
Bu gerçekten önemli bir durum. Çünkü böyle maçlarda ben gerçekten kendime işte bunu ben mi antrenmanını yaptırdım?
Pero repito que seguramente cuando nosotros nos encontramos un avión que iba bajando para estrellarse,
Ama düşüşte olan bir uçakta biz karşılaştık bu durumla. Bu şekilde açıklıyorum bu durumu.
intentamos levantarlo, creo que más o menos conseguimos salvar un poco la situación.
Burnunu kaldırmaya çalıştık bu uçağın. Aşağı yukarı birazcık başarılı olduk gibi düşünüyorum.
Ahora no es el momento, pero un día con mucho gusto, al que esté interesado, les quiero explicar cómo encontramos el club, porque creo que os lo merecéis y nos lo merecemos también nosotros, es poder explicar cómo encontramos el club.
Bir gün gerçekten düzgün bir şekilde detaylı anlatmak istiyorum nasıl biz kulübü bulduk. Bugün değil ama bir gün bunu açıklamak istiyorum. Çünkü gerçekten içimden geliyor bunu söylemek.
Dicho esto, los jugadores cada día hacen un esfuerzo terrible para aislarse nosotros también de la situación que está viviendo el club, tan complicada.
Ve her gün bütün oyuncular, biz de dahil olmak üzere kulübün bulunduğu durumdan kendimizi izole etmek için gerçekten inanılmaz bir efor sarf ediyoruz.
Pero créanme que no es fácil trabajar casi 30 y tantos días de esta manera solos en el club.
Y intentando levantar la moral de los jugadores, del director deportivo, de todo el staff, porque ahora mismo el club está atado de manos, está parado.
Fakat inanın bana gerçekten kolay değil. Sportif direktör olsun, oyuncular olsun, çalışanlar olsun, herkesin dik bir şekilde yürümesini sağlamaya çalışmak, onlara moral vermeye çalışmak. Gerçekten her şey durmuş durumda tabii son bir aydır.
Teníamos ya planeado casi la plantilla del año que viene, pero no podemos avanzar, no podemos fichar, no podemos ceder jugadores, no podemos hacer nada. Y tenemos, cada día hay noticias diferentes que no nos hacen ningún bien a nadie.
Önümüzdeki sezon için ne transfer yapılabilir, hangi oyuncu kiralanır veya kiraya verilir. Bunlarla ilgili bir sürü planlarımız vardı. Fakat bunların hiçbirini gerçekleştiremiyoruz. Onlarla ilgili ilerleme kat edemiyoruz. Çünkü gerçekten her gün farklı bir şey ortaya çıkıyor.
Nosotros no somos turcos, no somos mejores que nadie,
Biz Türk değiliz ama kimseden de iyi değiliz.
pero no estamos acostumbrados a trabajar de esta manera. Es imposible sacar rendimiento de todo lo que está pasando, jugadores, staff, de estar todos involucrados, porque es muy, muy difícil trabajar de esta manera.
Fakat gerçekten biz bu tarz çalışmaya alışık değiliz. Gerçekten hem çalışanlar olsun hem oyuncular olsun herkesi sürekli dahil etmeye çalışma, birlik oldurmaya çalışma bizim için zor oluyor.
Habertürk Erhan Kaan Adıgüzel. Baş aşağı giden bir uçak olarak söyledi. Hani baş aşağı giden bir uçak olarak devraldık ve kaldırmaya çalışıyoruz dedi. İlk zamanlar geldiğinde aslında hoca takımın ilerleyen haftalarda daha da iyi performans göstereceğini ifade etmişti. Ama Galatasaray'ın başındaki 4. ayına giriş yaptı hoca. 3 ay geride kaldı 4. ayında.
Estamos hablando de que es un avión que estaba bajando y al principio era muy difícil. Estamos en cuarto mes ahora.
Ama Galatasaray'ın oyun olarak 4 aya 3 ayı geride bıraktık. Oyun olarak baktığımızda iyi oynayıp da kazandığı benim bir tek Beşiktaş derbisini hatırlıyorum. Bir de Barcelona deplasmanında iyi oynadığı olarak göründü. Onun dışında kazandığı maçlarda dahi Galatasaray'ın üstün olarak oynadığını hani kimse düşünmüyordu aslında.
Pero, durante este tiempo creo que únicos partidos donde jugaba bien Galatasaray era contra Barcelona fuera y también partido contra Beşiktaş.
Dolayısıyla bu kadar süre geçmesine rağmen şunu soracağım. Sadece oyun anlamında, yani kazanma anlamında değil, sadece oyun anlamında ileriye giden bir Galatasaray olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla hoca önümüzdeki sezon için nasıl bir düşünce yapısında, yani iyi giden bir takımı daha da iyi yapacağım şeklinde mi söylüyor? Çünkü iyi giden bir takım olmadığını görüyoruz.
Yo no hablo de los resultados, yo hablo de manera de jugar.
Creo que lo vemos muy diferente.
Si va a ser mejor.
Te diría Trabzonspor, te diría Rizespor, te diría la primera parte contra Fatih, te diría muchos minutos, te diría la primera parte contra Altay.
Pero respeto tu opinión porque creo que tienes mucha experiencia en todo esto y como supongo que has visto mucho fútbol y te tengo que respetar, respeto tu opinión. No estoy nada de acuerdo contigo, pero te la respeto.
Kesinlikle hiç Aynı fikirde değilim sizle. Tabii ki de sizin fikrinize saygı duyuyorum. Çok fazla futbol izlemişsinizdir, çok fazla bilginiz vardır. Fakat ben kesinlikle sizle aynı fikirde değilim. Trabzonspor maçında gayet güzel oynamıştık. Altay'a karşı ilk yarıda güzel oynamıştık. Fatih'e karşı güzel oynamıştık. Birçok örneği var aslında güzel oynadığımız.
Pero podéis siguiendo diciendo lo que pensáis, solo faltaría lo que pensáis, matando el que viene a ayudar. No está reñido amar a alguien con odiar al otro. Es lo que nos hemos encontrado aquí el día a día, con todo.
Ama yani kimseyi tabii ki de sevmek zorunda değilsiniz. Buraya yardım etmek için gelmiş olan insanları size şahsi olarak söylemiyorum bunu.
No te lo digo, no te lo digo por ti, ¿eh?
Sizin için söylemiyorum. Genel olarak söylüyorum.
Pero si supierais lo difícil que es trabajar de la manera que estamos trabajando,
Ama bizim çalıştığımız şekilde çalışmanın ne kadar zor olduğunu düşünebiliyor musunuz?
no os lo podríais creer.
İnanamazsınız.
Un día con mucho gusto, repito que puedo estar sentado 2 horas
Bir gün yani gerçekten çok istekli bir şekilde
para explicaros por qué lo tenéis que saber cómo encontramos la situación del club.
oturup sizlere anlatmak isterim.
Pero todo, ¿eh?
Yani kulübü nasıl bulduk?
Club, entramos, yo he estado en muchos clubs, no te hablo de clubs top, incluso en clubs pequeños.
Ben birçok kulüpte bulundum. Sadece en üst seviyede kulüplerden değil, küçük kulüplerden de bahsedebilirim.
Y durante este tiempo, no es excusa, es la realidad, ¿eh?
Bu bir bahane değil, gerçekleri söylüyorum.
Nos hemos encontrado en muchas situaciones difíciles, pero yo creo que en muchos momentos, no 90 minutos, estoy de acuerdo contigo,
Birçok zor durumla karşılaştık. 90 dakika değil, o konuda aynı fikirdeyim.
hemos jugado bien, no 90 minutos, pero 45 te diría muchos partidos, que para mí es jugar bien.
Ama 90 dakika değilse de 45 dakika bence iyi oynadığımız birçok maç oldu gerçekten.
Y contra el Barcelona es muy fácil jugar.
Ve Barcelona'ya karşı oynamak çok kolay.
Contra el Lazio es muy fácil jugar.
Onlara karşı oynamak kolay.
Contra el Mónaco, contra Marsella es muy fácil jugar.
Münih'e, Monaco'ya, Marsilya'ya karşı oynamak çok kolay.
Tú defiendes bien, los fans ya están de acuerdo que te metes atrás y juegas a la contra.
İyi savunma yaparsın. Taraftar zaten kabul eder senin geride durmanı ve kontra düşünmeni.
Te ordenas defensivamente y sales a la contra.
Düzgün bir şekilde savunmanı oturtursun ve kontradan kazanmaya çalışırsın.
¿Qué pasa en la Liga Turca? Tú tienes que proponer.
Türk Ligi'nde ne oluyor ama sen kendini göstermek zorundasın.
Los otros te esperan y te juegan a la contra.
Diğerleri kontraya oynamak zorundalar.
Nosotros, si una cosa al final estábamos haciendo más o menos bien, no hoy,
Biz aşağı yukarı güzel yapabiliyorduk son zamanlarda, bugün değil.
era mientras teníamos el balón, jugábamos con laterales dentro y controlábamos las contras. Los últimos 4 o 5 partidos, muy pocas contras.
Son 4-5 maçta mesela çok az kontra bize çıkabiliyordu.
hemos tenido. Pero
Çünkü bekler içeride duruyordu. Her zaman kontrol altında.
veo cómo trabajan los jugadores, se esfuerzan a tope, pero repito, imagínate que estás en tu trabajo y no saben lo que va a pasar, no saben si el entrenador va a seguir, no saben si tiene un nuevo presidente, no saben si van a renovar, no saben nada.
Ama oyuncular diyorum her gün gerçekten inanılmaz efor sarf ediyorlar. Fakat gelecekle ilgili hiçbir şeyden emin değiller. Başkan değişecek mi?
Intenta,
Antrenör değişecek mi?
comprenderás que no es fácil.
Yani bu tarz belirsizlik varken çok zor.
Y luego te puedo respetar tu opinión, y luego un día podríamos decir que es jugar bien para ti o para mí.
Ama tabii ki de sizin fikrinize saygı duyuyorum. Bir gün iyi oynamak sizin için nedir, iyi oynamak benim için nedir, onun üzerinde de konuşabiliriz tabii ki de.